TURAN KORKMAZ hocamın bir şiirini yorumlamak istiyorum. Üst baş yırtık ayak yalın, böyle çekip gidilir mi? Yürümeye yok mecalin, böyle çekip gidilir mi? Yürümeye yok mecalin, böyle çekip gidilir mi? Yüce dağın eser başı, tipi boran dinmez kışı. Gözlerinden sil şu yaşı, böyle çekip gidilir mi? Gözlerinden sil şu yaşı, böyle çekip gidilir mi? Hele otur bir nefes al, misafir ol bir kaç gün kal. Kar eriyip açılsın yol, böyle çekip gidilir mi? Kar eriyip açılsın yol, böyle çekip gidilir mi? Dertli bağrım düşmüş hara, her tarafın yara pere. Elveda demeden yâre, böyle çekip gidilir mi? Elveda demeden yâre, böyle çekip gidilir mi? Gelmiyor gidenler geri, dolmuyor kimsenin yeri. Kul TURAN'ı dinle bari, böyle çekip gidilir mi? Kul TURAN'ı dinle bari, böyle çekip gidilir mi? Böyle çekip gidilir mi?